Baki'ye hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bir de YouTuber girişi yapalım. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayalım diyelim. Ee, şimdi asıl konumuza dönelim. L G S e, Şubat ayı örnek sorularıyla birlikteyiz. Ee, onları çözeceğiz. Ee, ancak bildiğiniz üzere sorular uzun, çözümleri uzun. Onun için e, okumaları bir kısım size bıraktık. Daha çok tercüme ederek soruları çözdük. Siz, e, siz olun, e, videoyu biraz durdurup soruları sakin bir şekilde okuyun. Ondan sonra izlemeye başlayın, dinlemeye başlayın diyorum. E, hadi başlayalım. İlk sorumuz, bir toplantı salonuna genişliği altmış santimetrelik olan koltuklar yerleştirilmiştir. İlk önce yirmi beş santimetre aralıklarla koltuklar yerleştirilmiş. Daha sonra da bu koltuklar on beş santimetre aralıklarla, on beş santimetre aralıklarla yerleştirildiği zaman elbette daha fazla koltuk yerleşmiş olacak. Soruyu biraz videoyu durdurup e, soruyu siz baştan sona kadar okuyabilirsiniz. Şimdi ilk başta yirmi beş santimetre aralıklarla e, koltuklar yerleştirildiği zaman nasıl bir durum ortaya çıkıyor? Şöyle bir durum ortaya çıkıyor. altmış artı yirmi beş, altmış artı yirmi beş, altmış artı yirmi beş şeklinde ve en sonunda da tabii ki yirmi beş santimetrelik bir boşluk kalacak şekilde hep bu şekilde altmış artı yirmi beş, altmış artı yirmi beş. Daha sonra koltuklar arasında on beş santimetre olacak şekilde bir düzenleme söz konusu. Yani altmış artı on beş, altmış artı on beş, altmış artı on beş şeklinde oluyor. Bu ne demektir? Şu iki duvar arasındaki mesafe, şu duvarlar arasındaki mesafe hem yetmiş beşin hem de seksen beşin katı olmalı. yetmiş beşin katı, e, katı ve seksen beşin katı olmalıdırlar. O vakit biz ne yapacağız? Şu iki duvar arasındaki mesafe hem yetmiş beş hem de seksen beşin katı olacağına göre ikisinin nesini bulacağız? Ekoklarını bulacağız. İkisine de bölünmesi lazım. O vakit yetmiş beş ile seksen beşin ekokunu şu şekilde üç ile başlayalım. yirmi beşe seksen beş. Artık beşe böleceğiz. beş. Burası da on yedi. Bir daha beşe böleceğiz. bir, on yedi aynen on yedi, on yediye böldüğümüzde bir. Bunların hepsini çarptığımızda ne oluyor? Ekok oluyor.
Bu ekok aynı zamanda bu, bu ekok e, kimin katı? yetmiş beş, kaç tane yetmiş beş varsa o kadar koltuk var. Kaç tane seksen beş varsa o kadar da e, koltuk yerleştirilmiştir demek ki. O zaman bu ekoku kime bölmem lazım? İlk önce seksen beşe. Bu ekoku aslında ben çarpıp sonra seksen beşe bölürüm ama bu haliyle de ekok e, üç çarpı beş çarpı beş çarpı on yedi. Bu ekoku kime böleceğim? E, seksen beşe böleceğim. Bu şekilde kaç tane olduğunu bakın, şu e, beş ile seksen beş sadeleşirse on yedi. on yedi ile on yedi de sadeleşirse üç çarpı beşten on beş adet koltuk yerleştirilebilir. E, arada yirmi beş santimetre olduğu zaman. Daha sonra bu ekok dediğimiz şeyi ben kime böleceğim bu sefer? yetmiş beşe böleceğim. yetmiş beşe böldüğümde e, şurada zaten üçünün çarpımı yetmiş beş yapıyor. Bu yetmiş beş de sadeleşir. O vakit on yedi adet koltuk e, yerleştirilmiş oluyor. Eğer aradaki mesafe e, azaltılırsa. O vakit aralarında ne kadar fark e, var? Gördüğünüz gibi on beş, on yedi, iki fark var diyoruz. En az iki tane daha yerleştirilebilir. Cevabımız Batman. İkinci sorumuzda ise e, sevgili arkadaşlar, e, Ahmet ailesinin fotoğraflarını bir kartona yerleştirmek, yapıştırmak istiyor. Bu kartonun büyüklüğünü bulmamız lazım. Daha doğrusu kartonun kenar uzunlukları belli, yirmi kök üçe on kök üç. Bir de her bir fotoğrafın e, ebatlarını vermiş. üç kök ikiye dört kök iki diye vermiş. O zaman fotoğraflar üç kök iki ve dört kök iki diye yazsak e, bir alan söz konusu. Şey, demiş ki e, Ahmet'in fotoğraf yapıştırdığı alanın kartonun bir yüzeyinin yüzde kaçıdır? O vakit ne yapmamız gerekiyor? E, kartonun alanını bulmamız lazım ve fotoğrafların alanını bulmamız gerekiyor diye e, söyleyelim. Kartonun alanı nedir? İki tane e, kenarının çarpımı. E, şuraya yazalım. Karton, kartonun nun, karto, kartonun alanı e, yirmi kök üç çarpı on kök üçten şu ikisinin çarpımı iki yüz çarpı üçten altı yüz. Şimdi resimlerin e, alanlarını bulacağız. Bir resim ne kadardır sevgili arkadaşlar? Bir resmin alanı üç kök iki çarpı dört kök ikiden üç çarpı dört on iki, kök iki ile kök ikinin çarpımı da iki, yirmi dört santimetre kare olacak. Bu kartonun büyük alanı. Şimdi yirmi dört santimetre kare bir tanesinin alanıdır. Kaç tane fotoğraf var? dört, dört, iki de burada on tane. O vakit on çarpı yirmi dörtten Resimlerin alanı iki yüz kırk santimetre kare olur. Kartonun alanı altı yüz santimetre kare. Bize yüzde dediği için ne yapmamız gerekiyor? Şu iki yüz kırkı altı yüze oranlamamız gerekiyor ve paydayı yüz yapmamız lazım. O vakit altı ile altı ile sadeleştirirsek kırk bölü yüzden yüzde kırk olur. Cevabımız Ceyhan. Sıradaki sorumuz Ahmet ailesinin fotoğraflarını bir kartona yapıştırmak istiyor. Fotoğrafların ebatları burada dört kök iki, üç kök ikidir. O vakit biz ne yapalım? üç kök iki, dört kök iki yazalım. Diyor ki e, Ahmet'in fotoğraf yapıştırdığı alan kartonun bir yüzeyinin yüzde kaçıdır? O zaman ne yapmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar? E, tüm alanı bulmamız lazım. Bir de fotoğrafların alanını bulmamız gerekiyor diye söyleyelim. Tüm alan nedir? Büyük kartonun alanı yirmi kök üç çarpı on kök üçten iki yüz çarpı kök üçte kök üçün çarpımı da üçtür. Bu altı yüz oluyor. Bu kimdir? Bu kartonun alanıdır. Peki fotoğraflardan her birisinin alanı nedir? Bir resim, bir resmi bulalım önce. Bir resim iki tane ebatının çarpımıdır. O da üç kök iki çarpı dört kök ikiden üç çarpı dört on iki kök iki kök iki de iki yani yirmi dört. Kaç tane resim var? dört, dört, iki de burada. E, toplam on tane var. O vakit on çarpı yirmi dörtten iki yüz kırk santimetre kare olur. Bu da altı yüz santimetre kareydi. Peki e, bu yüzeyin, şey bir yüzeyin yüzde olarak sorulduğu için ne yapmamız gerekiyor? Fotoğrafların alanı kartonun alanı oranlamamız gerekiyor. O da iki yüz kırk bölü altı yüzden amacımız yüzde yüzde kısmını bulmak e, olduğu için kaça böleceğiz? altı ile altı ile sadeleştirirsem kırk bölü yüzden yani yüzde kırk cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Ve sıradaki sorumuz e, sevgili arkadaşlar. Aşağıda bir sinemada bir filmin gün içinde dört farklı gösterimleri söz konusu diyor. E, bu sinema gösterimlerinde tam bilet ve indirimli biletler var. Ayrıca bu sinema salonunda indirimli biletin fiyatı tam biletin ücretinin beşte dördü kadar olduğunu söylüyor.
Tam biletin beşte dördü derken eğer biz tama beş lira dersek indirimli dört lira olmuş oluyor. Şöyle yapalım. Her birisinin tabii ki her bir seansta ne kadar para ödenmiş onu bulmamız gerekiyor. Şuna beş yazalım, dört yazalım, beş yazalım, dört yazalım. Sonra beş yazalım ve dört yazalım, beş yazalım, dört yazalım indirimli. Şimdi her bir seansı ne yapmamız gerekiyor? Bulmamız gerekiyor. O da e, şu anda on bir otuz gösteriminde elli tane tam bilet var. elli çarpı e, beş liradan iki yüz elli, e, indirimli olanı kaç tanedir? Yine elli tane indirimli bilet var. Onlar da dört liradan iki yüz, toplam dört yüz elli. Geldik. Bu on bir otuz gösterimidir. on beş sıfır sıfır gösteriminde ise kaç tane bilet var? kırk dört tane bilet var. kırk dört çarpı beş iki yüz yirmi ve yirmi tane de e, indirimli biletler var seksenden. O da üç yüz T L oluyor. Orada burada not alalım. on sekiz otuz gösteriminde ise kaç tane e, tam bilet var? yetmiş dört tane. Onu da şuraya yazalım. yetmiş dört çarpı kaç? E, yetmiş dört çarpı beşten üç yüz yetmiş. Diğerinde ise yirmi çarpı dört, yirmi çarpı dörtten seksen, yani ne oluyor? O da dört yüz elli T L oluyor. Bu da üçüncü gösterimde. Son gösteriminde, günün son gösteriminde ise seksen tane tam bilet var. seksen çarpı beşten dört yüz ve kaç tane? elli tane de indirimli bilet var. elli çarpı dört liradan iki yüz, yani altı yüz oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu da sondaki. Peki e, şimdi bunların oranlarını nasıl bulacağız? Gösterimlere baktığımızda dört yüz elli ve dört yüz elli olan iki tane e, gösterim var. Bunlar da hangileridir? on bir otuz ve on sekiz otuzdaki gösterimlerin ücretleri aynı olduğu için dairesel grafikte ikisinin de kaplayacağı yer e, aynı olmak zorunda. on bir otuz, on sekiz otuz. Arkadaşlar on bir otuz ve e, on bir otuz ve on sekiz otuza bakın, birisi doksan, birisi seksen derece olduğu için bu cevap olamaz.
on bir otuz ve on sekiz otuzda e, şu anda yüz on, doksan, iki yüz, yüz derece burada üç yüz. Buraya kaç derece kalıyor? altmış derece kalıyor. on bir otuz ve on sekiz otuzun aynı olması gerekiyordu. Bu da cevap olamıyor. Şuna bakalım. Ee, yine on bir otuz ve on sekiz otuzda doksan derece seksen derece olmuyor. Bakın on bir otuz ve on sekiz otuz ikisi de doksan derecedir. Aynıdır ve aynı zamanda tüm ödenen ücret ne kadardı oradan da bulabiliriz. dört yüz elli, üç yüz, dört yüz elli, üç yüz, bir dört yüz elli daha var ve altı yüz, yani hepsi ne kadardır? bin sekiz yüz olur. dört yüz elli T L e, bin sekiz yüzün kaçta kaçtadır? Dörtte biri kadardır. Derece olarak da dörtte bir kadar olacaklar. Onlar da doksan derecedir diyoruz. Sıradaki sorumuz e, Ankara'dan Trabzon'da uçakla gidip dönecek olan Bülent'in e, bir gidiş dönüş tarifi, uçak tarifeleri var. Diyor ki sorunun özü şu. E, Bülent yukarıda verilen fiyatlarla gidiş ve dönüş uçak biletlerini alıyor. Bülent'in uçak biletlerini alırken ödediği toplam tutar kaç için kaç farklı olası durum söz konusu? Arkadaşlar bu soruları zaman zaman videoları bekletip durdurup e, biraz daha sakin bir şekilde okumanızı tavsiye ederim. Tavsiye ediyorum diyeyim. Şimdi nasıl bir durum söz konusu? Bülent Bülent'in gidiş için şöyle bir e, alternatifleri var. Dönüşünde bu şekildeki alternatifleri var. Kaç farklı olası durum var diyor e, sorumuz. Şimdi Bülent eğer yüz elli T L ile giderse neyle dönebilir ona bakmamız lazım. yüz elli T L ile giderse yüz doksanla dönebilir. Yani üç yüz kırk kadar bir para ödeyebilir. yüz elli ile gittiği zaman iki yüz onla da dönebilir. O da ne kadar oluyor? üç yüz altmış T L'lik bir tarife, bir e, tutar söz konusu olabilir. yüz elli ile gittiği zaman iki yüz onla dönerse aynı şey burada da var. yüz elli ile giderse yüz doksanla dönerse üç yüz kırk oluyor. Zaten onu yazmış. Eğer yüz doksanla giderse, yüz, yani bu on bir elli uçağı ile giderse yüz doksan ödeyecek ve yüz doksanla dönerse ne olur? E, üç yüz seksen T L'lik bir ücret ödemiş olacak. Eğer yüz doksanla gitse iki yüz onla dön, dönerse e, ne oluyor? yüz doksanla gitti, iki yüz on T L ödeyerek geri dönerse dört yüz liralık bir ücret ödemiş olacak.
Aynı şekilde yüz doksanla gitti, iki yüz onla döndü. Bunu zaten dört yüz lira ödeyecek, burada var. yüz doksanla gidip yüz doksanla dönerse üç yüz seksen lira, üç yüz seksen lira burada da var. Şu ana kadar dört farklı durum söz konusu. Peki bu Bülent arkadaşımız yüz yetmiş ile gidip yüz doksanla dönerse ne olur? yüz yetmiş ile gidip yüz doksanla dönerse üç yüz altmış lira ödeyecek, burada var. yüz yetmiş ile gidip iki yüz onla giderse ne olmuş olacak? Ee, üç yüz seksen lira. üç yüz seksen de zaten o, o kadar para burada var. yüz yetmiş ile gidip iki yüz on aynı şeydi. yüz yetmiş ile gidip yüz doksanla dönerse o burada da var idi. Dolayısıyla şu ana kadar farklı bir durum ortaya çıkmadı. yüz elli ile saat yirmi iki elli uçağıyla yüz elli lira ödeyerek giderse zaten burada da aynı şey söz konusuydu. Yani toplam kaç farklı durum söz konusu? Çok kaç farklı olası durum var? dört farklı olası durum vardır. Sıradaki sorumuz bir yedi Mart tarihi arasında kutlanan Yeşil Haftası ile ilgili bir ilçede orta öğretim öğrencileri arasında şiir, öykü, resim yarışmaları düzenlenmiştir. doksan tane eserin rastgele seçilen bir eserin şiir olma olasılığı en fazla, resim olma olasılığı en azdır. Buna göre bu eserlerin dağılımını gösteren dairesel grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Şiir olma olasılığı en fazla, resim en az. Şimdi buraya baktığımızda şiirin daha fazla olmadığını görüyoruz. Demek ki bu cevap olamaz. Aynı şekilde şiir burada e, yüz yirmi, yüz, iki yüz yirmi, şurası yüz kırk. Aslında şiir daha fazladır. Ancak resmin ne olması lazımdı? En az olması gerekiyordu. Burada öykü en azdır. Bu da olmaz. yüz yirmi, yüz elli, iki yüz yetmiş, şuraya doksan derece kalıyor. Evet, o tanıma uyuyor. iki yüz altmış, şurası da yüzdür. Bu da oluyor. İki ihtimal söz konusu. Şimdi arkadaşlar nasıl bir durum var ayrıca? doksan tane eser bu grafiklerden birisinin ile gösterilmiş. Yani üç yüz, bunu doksan tane eser, doksan eser üç yüz altmış dereceye tekabül ediyorsa bir eser ne olur? Ee, üç yüz altmış doksanın dört katıdır. Demek ki o da kaç derece olacak? dört derece olmuş olacak. İçler dışlar çarpımından da bunu bulabiliriz diyelim. Yani dört derece bir eser demektir. O vakit yüz elli derece aslında dördün katı olmadığı için burada tam bir değer çıkmayacak. Dolayısıyla cevap da olamayacak. Demek ki cevabımız nedir? Diyarbakır şıkkıdır.
Bir dahaki dersimize kadar mutluluğunuz baki olsun.